Bugün burada buluşmamıza vesile olan on iki Mayıs Dünya Hemşireler Günü'nün şehrimize, insanlarımıza hizmette gece gündüz demeden çalışan, fedakarca çalışan çok değerli hemşirelerimiz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstedik ki bizler sizinle bugün bu güzel gün vesilesiyle bir araya gelelim. Hem bu anlamlı günü birlikte kutlayalım, hem de yakın zamanda hizmete aldığımız bu belediyemiz tarafından işletilen kafeteryamızın ve halkımızın hizmetine sunduğumuz kantinlerimizin de bu vesileyle bir açılışını da gerçekleştirmiş olalım. Gerçekten de hizmetin en iyisine layık olduğuna inandığımız sağlık çalışanlarımıza Uşak Belediyesi olarak da en güzelinin yakışacağına dair en baştan beri kararlılığımız ve kanaatimiz vardı. Bugün yapmış arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışma neticesinde bizler sağlık çalışanlarımıza yakışır bir kafeteryayı kazandırmış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum öncelikle hastanemize ve çalışanlarımıza. Burada hem hizmetin en iyisi, hem ikramların en iyisi ama aynı zamanda inşallah bu ve benzeri gibi etkinliklere de ev sahibi bundan sonra da olacaktır. Hayırlı olsun diyorum tekrar. Tabii bin dokuz yüz on birde Safiye Hüseyin'le başlayan Türkiye'deki hemşirelik mesleğinin gerçekten gelmiş olduğu noktada gurur verici. Bundan sonra da inanıyorum ki şehrimize ve insanlığa hizmet etmeye hemşirelerimiz de fedakarca devam edecekler. Biz de gerek belediye olarak gerekse de bütün imkanlarımızla sizlerin hayatlarınızı kolaylaştırmak için çalışmaya da gayret edeceğiz. Ben tekrar on iki Mayıs Dünya Hemşireler Gününüzü Tebrik ediyorum. Hepinize üstün başarılar, muvaffakiyetler diliyorum. Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu anlamlı günün, özellikle Hemşireler Günü'nün en içten duygularımla tebrik ediyorum. Bugün tabii e, kafeteryanın da aynı zamanda açılışını da gerçekleştiriyoruz ama daha önemli olan bir şey, yaklaşık iki yılı geçkin bir süredir yaşadığımız pandemi ortamının ortaya çıkardığı sıkıntılar, özellikle bütün dünyayı saran bu salgın ortamı sonrasında büyük bir özveri, büyük bir gayret ve çaba ile bu mücadelenin en büyük kahramanları olan değerli sağlık çalışanları, değerli hemşerilerimiz, değerli hekimlerimize ben bugün burada milletimiz adına, ülkemiz adına ve insanlarımız adına tekrar şükranlarımı sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun. Tabii siyasetçi mikrofon alınca böyle uzun uzun konuşur muhabbetine de girmek istemiyorum. Bugün sizin gününüz. Böyle bir ortamı hazırladığı için özellikle sadece sağlık çalışanlarına hitap eden bu kafeteryanın hazırlanmasında emeği geçen değerli belediye başkanımıza ve tüm çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Gerçekten bunu fazlasıyla hak ediyordunuz. O da bu noktada sorumluluk aldı. Belki belediyecilik kendi içerisinde bir sosyal düzeni değerlendirmeyi ve belediye ile ilgili alanı kullanmayı tercih edilebilir diye düşünülebilir. Ama yaşamın her alanına dokunmak belediyecilik için belki en önemli sorumluluk diye düşünüyorum. Hele hele bizim canımızı, değerlerimizi emanet ettiğimiz insanlarımızın moral ve motivasyonunu temin edecek alanların hazırlanması konusundaki gayreti bizim için de çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Tekrar Hemşireler Gününüz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Tebrik ediyoruz.
Sizi tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Rica ederiz. Sağ olun.
Servisteki arkadaşlara da ulaştırmaya çalışacak arkadaşlarımız. Şöyle.